Bu gençler Türkiye'nin geleceği, genç bilim insanları. Daha iyi bir gelecek yaratmak için kolları sıvadılar ve rüzgar enerjisiyle çalışan Pardus'u yarattılar.
Geleceğimiz sonuçta yenilenebilir enerjide yatıyor. Bu yüzden e, bu bizim için çok önemli. Hani güneş olduğu kadar rüzgar da önemli.
Yıldız Teknik Üniversitesi Rüzgar Enerjisi Kulübü yirmi kişilik dev bir ekip. iki bin on altı yılında Hollanda'da düzenlenen bir yarışmada Türkiye'yi temsil ettiler. Dünyaca ünlü bu yarışmada testleri geçen ilk Türk takımı olmakla kalmayıp dördüncü oldular. Türkiye'ye kupayla döndüler.
Yani Türkiye'den katılan ekiplerin arasında en iyi derece elde etmiş olduk. Bu yıl da birincilik için yarışacağız.
Adını Anadolu Parsı'ndan alan Pardus tamamen rüzgar enerjisiyle çalışıyor. Aracımızın en önemli parçalarından biri galiba bu kanatlarımız, öyle değil mi?
Evet, bu görmüş olduğunuz difüzör yani rüzgarı toplamak için kullanılıyor. Şuraya üç tane kanat bağlıyoruz ve rüzgar yardımıyla dönüyor. Şuradaki iletme araçlarıyla araca bunu aktarıyor ve araç hareket ediyor.
Aracımızın iskeleti sanırım bu, öyle değil mi?
Bu eski aracımızın Pardus on altının şasisi. Bunun üzerinde bu sene yeni de tasarımlar yapıp değişikliklere gideceğiz. Eksik bulduğumuz yerleri değiştireceğiz.
Yarışmadan sonra kendilerine güvenleri tamdı. Pardus'u daha üst seviyeye taşımak için işe koyuldular, yoğun bir tempoda çalışıyorlar.
Mesela ön takımda tasarımımız bitti. Ancak orada işte sipariş verdiğimiz dişlilerin ne zaman e, geleceğine bağlı açıkçası bu şu an.
Yani aslında parça bekliyoruz şu anda biraz.
Yani aynen şu an parça bekliyoruz biraz da öyle.
Çok dar bir bütçeyle kendi imkanlarıyla çalışıp iki bin on altı yılında dördüncülük elde ettiler. Şimdi hedefleri daha büyük, birincilik için çalışıyorlar. Bazı eksiklikleri var, bunu gidermek için de destek bekliyorlar.
Bu araç bize yirmi bin T L'ye mal oldu. Geçen sene yedi yüz elli bin T L'lik araçları biz gölgemizde bırakarak onları elemiş olduk. Eleyerek dördüncülüğe yerleştik. Maddi destek olmak isteyen şirketlerden ve kurumlardan yardım istiyoruz.
Eğer böyle bir destek bulamazsanız ne olacak peki?
Böyle bir destek bulamazsak biz gene kendi imkanlarımızla çalışarak ve, e, yani kendi cebimizden ya da okulumuzdan bir şeyler isteyerek tekrardan biz arabamızı sonuna kadar, e, yetiştirmeye çalışacağız.
Yine de katılacağız diyorsunuz yarışmaya.
Evet, te kesinlikle katılacağız. Vazgeçmeyeceğiz.
I can show you how to use it to come along and put your mind at ease. A little less conversation, a little more action. All this aggravation ain't satisfaction in me. A little more bite, a little less.